Arkadaşlar merhaba. Türk Telekom'un bilançosu gelmiş, ona bakacağız arkadaşlar. Evvela etkinliklerden başlayacağız arkadaşlar. Nakit döndürme süresi bir hayli uzamış arkadaşlar. Net işletme sermaye ihtiyacı artarak devam ediyor ve de ciddi oranda artmış. Net borç çeyreklikte 8 milyar 297 milyon artarak 44 milyar 519 milyona çıkmış. Ve faaliyet karı da o kadar artmamış, o oranda artmamış arkadaşlar. O da ciddi bir sorun olmuş. Yani reel anlamda borcu çoğalmış. Nakit akışı iki çeyrektir olumsuza evrilmiş arkadaşlar. Yaptığı kar da kasaya girmiyor. Yani orada bir sıkıntı oluşmuş. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. Yani ekstradan yaptığı bir yatırım da yok. Çeyreklikte stoklar da %12.89 oranında artmış. Arkadaşlar bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere, hasılattan başlayacağız. Arkadaşlar burada aşağıda yasal uyarı var. Bunu iyice okuyun. Hasılattan başlayacağız. Arkadaşlar her şeye biz çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakıyoruz. Bir de geçen yıllarken şu andaki çeyreğe bakıyoruz. Mevsimsellikten dolayı bir şey var mı yok mu diye. Ona bakıp bir yorum yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bak rakamlar burada mevcut zaten. Yani buraya da aldım ki hani bir şey olursa bu rakamlardan da hareket edelim. Şimdi hasılat geçen yıl bir öncekine göre %13.31 oranında artarken şu anda 17.66 oranında artmış. Bir önceki çeyrek 0.22'ymiş. Dolayısıyla bu oran hem geçen senekinden hem bir önceki çeyrekten ne olmuş arkadaşlar? Olumlu olmuş. Peki her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet karı elde ediyormuş arkadaşlar? Geçen sene bu 20.56'ymış. Şimdi 18.34'e düşmüş. Yani hasılat artmış ancak bir sefer de faaliyet kar marjı 2 puan düşmüş değil mi? Bak şimdi neyse. Bir önceki çeyrek 13.34'müş. Dolayısıyla geçen senekinden hafif olumsuz geride ama bir önceki çeyrekten de ileride olmuş. Şimdi gelelim arkadaşlar net kar kısmına. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene bu 12.97 iken şu an maalesef eksi 3.35 olmuş. Bir önceki çeyrekte 4.23'müş. Bu arkadaşlar şu gördüğümüz son 7 çeyreğin en kötü performansı olmuş arkadaşlar. Burada hiç zarar yazmamıştı. Şimdi zarar yazmaya başlamış. Gelelim öz kaynak kısmına.
Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla 102.85 oranında hasılat yapmış. Şu anda bu oran 99'a düşmüş. Bir önceki çeyrek 76'ymış. Dolayısıyla bu geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın geçen sene 10 milyar 700 milyonluk hasılat yapmıştı. Şu anda 18'e yapmış değil mi? Aslında aşağı yukarı %80 yukarı gitmiş değil mi? Ancak işte olaya öyle bakmıyoruz arkadaşlar. Çünkü o zamanki öz kaynakları azdı. Şimdiki öz kaynakları çok. Dolayısıyla oran azalıyor arkadaşlar, tamam mı? Şirket tamam daha çok iş yapıyor ama oran önemli. Oran arkadaşlar burada. Oransal olarak söylüyoruz, tamam mı? Peki gelelim arkadaşlar. <clears throat> Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı yapmış arkadaşlar? Geçen sene bu oran 21.15'miş. Şu anda 16.42. Bir önceki çeyrek 10.19'muş. Dolayısıyla bu da geçen sene göre kötü, bir öncekine göre gayet iyi olmuş arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene bu 13.34'müş. Şu anda 3. Bu da gördüğünüz gibi son 7 çeyreğin en kötü performansı olmuş arkadaşlar. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakalım. Arkadaşlar istikrarsız bir şekilde devam etmiş. İşte şu 12, 3'te eksi eksi yazmış. Tekrar 22'ye de artı yazmış. Bir daha artı yapmış. Bir daha hafif artı yapmış. Sonra aşağı doğru gelmiş. Geçen sene bu zamanlar öz kaynak büyümesi bir önceki çeyreğe göre %63.03'müş. Şu anda eksi 0.14. Arkadaşlar şunu diyebilirsiniz. Bak 10'dan 12'ye ya nasıl 63 gitti? Arkadaşlar bak bunun içinde tahsisli, bedelli, temettü hepsi var işte. Temettü verdiği için sen bunu göremiyorsun, tamam mı? Bu aslında 12 değil arkadaşlar, tamam mı? Aşağı yukarı 4 milyar da temettü vermiş, 16 gibi bir şey. Dolayısıyla 10'dan 16'ya çıkınca işte o zaman da ne oluyor? %63 oluyor. Siz bunu göremediğiniz için sanıyorsunuz ki ben tayyareden atıyorum ya da bu işlemi yapmasını bilmiyorum. Onu söyleyeyim özellikle arkadaşlar. Bunun içinde arka planda temettüler var arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yapalım. Bakın şöyle bunu ispatlayayım. İkinci sayfaya gideyim. TTKOM'a bakalım arkadaşlar. Neredeymiş şimdi? Şöyle. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi TTKOM şöyle gelelim. Bir üstteki TTKOM. Evet. Ne demeye çalıştığımı anlatayım size. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Burada temettüler var. Bak. Anladınız mı arkadaşlar? Ne vermiş temettü? Bak yaklaşık 5 milyar geçen yıl temettü vermiş. Evet, geçiyorum tekrar video sayfama. Anlatabildim mi arkadaşlar? Dolayısıyla şu 5 milyarı da eklediğin zaman bu 17 olmuş oluyor arkadaşlar, tamam mı? Yani onu size söyleyeyim. Neyse arkadaşlar anladınız değil mi? Onun için oran önemli. Bu oranların böyle 10'dan 12'ye %63 dersen tabii ki değil, dediğim gibi işin içinde 5 milyarlık temettü var arkadaşlar. Onu da ekleyince işte bu oran çıkar. Evet. <clears throat> Geliyoruz arkadaşlar yıllık öz kaynak büyümesine.
Şimdi arkadaşlar geçen yıl bu zamanlar pardon geçen yıl bu zamanlar nereden çıktı ya? 22'ye 9'da %42 büyümüş. Sonra %54'e çıkmış. İyileşmiş. Sonra bir önceki çeyrek %92,06 ile rekor kırmış. Sonra arkasından paldır küldür 17'ye düşmüş. Ha, bu arada ne olmuş yani bu şirkete de bu kadar zarar açıklamış. Yani kardan zarar. Arkadaşlar bakın diyoruz, görüyor musunuz? 15 milyar 250 milyon 15 milyar 250 milyonluk bir finansman gideri yazmış arkadaşlar, tamam mı? Borç artmış, bir de üstelik borç bu çeyrek de artmış. Yani bu çeyrek de artmış. Dolayısıyla bunun eli kulağında bir bedelli falan yapma ihtimali var. Bu borç yoksa ürettiği FAVÖK'ün üstüne geçmiş borç. Bu borç bu şekilde ödenmesi mümkün değil. Neyse arkadaşlar geldik yıllık olarak 17.75 oranında büyümüş. Bu da enflasyonun ve faizin çok altında bir rakam değil mi? Gelelim fiyat hareketine arkadaşlar. 21.12.2021'den bu yana öz kaynaklar %18 giderken fiyat %189 gitmiş. Bak şimdi öz kaynak gitmeden fiyat nereye gidiyor? Değil mi? Zaten şuradan bakıyorsunuz arkadaşlar. En düşük piyasa değeri defter değeri 5 yıllık içerisinde 1.72'ymiş. Şu anda ne yapar? 17.34, iki katından fazla olmuş arkadaşlar. Anladınız mı? Yani FK'sı 32.95'miş. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 24.29 olmuş. Zirve noktası 27.72'miş. Zirveye uzaklık şu anda %32 daha giderse zirveye gidecek ki bu bilançoyla o da zor görünüyor ama imkansız da değil tabii. <laughs> Burası bizim memlekette her şey, hiçbir şey garip değil. Neyse arkadaşlar, bu defter değerimiz bu büyümeyle kaç yılda 20.96'ya ulaşır? Bu büyümeyle diyorum ama büyüme değişirse 90 olursa farklı olur. 7.94 o da 95 aya tekabül eder. Yani sen bu 5.94'ü bu büyümeyle verirsen sen 95-96 sonraki öz kaynağı satın almış olacaksın. Dolayısıyla bu değerin absürt bir rakam olduğunu biliyoruz değil mi? Düzelmesi lazım. Bu şirketin hasta modundan çıkarıp da yeniden öz kaynaklarını en az enflasyonun üstüne atması lazım. Peki getiri kıyaslaması yapalım. Defter değerimiz 5.72 arkadaşlar. Şimdi bu zaten 3 çeyrektir 5.71, 5.72, 5.72. Yani öyle söyleyeyim. 1 gram artma yok. Şimdi bunu %17.75 oranda çoğaltırsak seneye bu zamanlar arkadaşlar bu şirketin ortağı olarak bize 1 lira 02 kuruş kar verecek. Peki biz kaç lira veriyoruz? 20.96. Bunu faize yatırsak ne kadar alacağız arkadaşlar? 8.38. Yine duran varlık alırsak da 8.24 alacağız. Dolayısıyla alternatif getirinin 8'de 1'i kadar.
O zaman ne olur arkadaşlar? Sen bu şirkete yatırım yaparsın, gider 20 lira verirsin, 20.96 yatırım yaparsın. Ben 20 lira faize koyarım. Kim öz kaynaktan sen ne kadar kazanırsın? Ha fiyat değişebilir diye onu ben bilemem arkadaşlar. Bak sen 20.96'ya yatırırsın, 20 milyona gider mi? Gider. Bak onu iddia etmiyorum, gitmez demiyorum. Ama sen bu şirketin öz kaynaklarını ortak olarak kazanacağın para değişmez. Bu değişmediği müddetçe 1 lira alacaksın. Ben de 20.96 faize koyduğumda senin 8 katını alacağım. Dolayısıyla senin tercihin yanlış olur, benim tercihim doğru olur arkadaşlar. Tamam mı? O zaman ne olacak peki? Birinci koşul şu arkadaşlar. Ya bu öz kaynaklar büyümesi faizin ve enflasyonun çok çok üstüne çıkacak ya da bu fiyat aşağı gelecek. Aşağı geldi mi ne olacak? Fiyattan kaynaklanan, yani değil mi? Verdiğimiz fiyat aşağı gelince mesela 10 lira versek %40 olsa o zaman ne olur? 4 lira kazanırız değil mi? Artık onu siz hesaplayacaksınız. Ya da fiyat öyle bir noktaya gelecek ki siz alternatif getiriyi yenesiniz. Eğer alternatif getiriyi yenemiyorsanız o zaman ne işiniz var borsada, riskli piyasada? Oturun paramı faize koyun, bir keyfime bakarım arkadaşlar. Biz neyi arıyoruz? Faizi, enflasyonu yenecek şirketler arıyoruz. Var mı? Var. Var. Değil mi? Defalarca söyledim, var burada. Bu ne olmuş? Olmamış. Olmamış. Sınıfta kalmış bu. Sınıfta kalmış. Sana zarar verir bu. Bunun düzelmesi lazım. Ha fiyat nereye gider? Onu ben de bilmiyorum. Şimdi yarın tavan yapar. Yapar. Ben nereden bileceğim yapıp yapmayacağını? Sonuçta ben öyle bir iddiam yok ki. Çıkar düşer. Sen yatırımcı mısın? Fiyat alıp satıyor musun? Fiyat alıp satıyorsan sorun yok. Ama yatırımcıysan yatırımcı yatırır ve öz kaynaklara bakar ne kadar büyüyorsa. Çünkü sen ona ortaksın ya. O ne kadar büyürse sen de o kadar büyüyeceksin. Ama baktığında alternatif getirinin altına düşmüşse o zaman sıkıntı var. Yanlış yerde yanlış zamanda pozisyon alırsan o zaman da para kazanamazsın. Yanlış yerde yanlış zamanda bak. Doğru yerde doğru zamanda pozisyon alacaksın. Öyle söyleyeyim. Mesela şu anda 54.60 iken fiyat doğru olsaydı 92'ye gitti. Sen bunu tahmin etseydin belki o zaman gidişattan para kazanırdın değil mi? Ama şimdi bu aşağı düşmüş. Tekrar bu yukarı gider mi? Eğer böyle bir öngörüm varsa tekrar %90'a %300'e gidecek diye bir öngörüm varsa o zaman hesap oturursun, muhasebe hesabını kitabını yaparsın. Gelecekte bu %300 büyüyecek. %300 büyürse gelirin ne olacak? %300 büyürse ne olur? 5.72'nin %300'ü ne yapar? 15, 18 lira yapar değil mi? Bak o zaman 18 lira yaparsa %300 büyürse faizle enflasyon burada kalırsa dersin ki ya 18 lira 8'in yaklaşık 1,5 katı değil mi? Dersin alternatif getiri yenmiş. Eğer böyle bir çalışman varsa eyvallah başımla gözüm üstüne. Zaten mesele de bu arkadaşlar. Sen gelecekteki bu şirketin kazancının ne olacağını, gelecekteki faizin, gelecekteki enflasyonun ne olacağını bilirsen O zaman ne yaparsın? Doğru zamanda doğru yere yatırım yaparsın. Eğer şirket büyüyecekse oraya, öyle öngörüm varsa, değilse gidip faize, enflasyona ya da başka bir şirkete yatırım yaparsın. Evet arkadaşlar, burada bir sürü emek var. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olun arkadaşlar. Kanala abone olursanız bu tür videolardan erkenden haberiniz olur. Ve siz de ona göre karar verirsiniz. Değil mi? En azından kafanızı kurcalar gider araştırma yaparsınız. Arkadaşlar bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.